Merhaba arkadaşlar, 515 parti etkinliği videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere öyle şeyler anlatacağım ki gerçekten sabırsızlıkla bekleyeceksiniz. 515 partisi bomba gibi geliyor. Partiden bedava kahraman kazanma şansınız olacak. Normal, elit, spesyal, epik, kolektör kostümlerini ücretsiz kazanma şansınız olacak. Büyülü çark iksiri, nadir kostüm parçası, premium kostüm parçası, kahraman parçası, çerçeve, emoji, saklı heykel, promosyon elmasları ve daha fazlasını 2021 515 partisinden ücretsiz kazanma şansınız olacak. Bunların nasıl olacağını tek tek sizlere anlatacağım. 515 partisinin şahane müzikleri bu videoda olacak. Dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok efsane müzikler var. Şimdi her şeyi sizlere tek tek anlatayım. İlk olarak etkinlik ne zaman gelecek ondan başlayalım. 2020 yılındaki 515 parti etkinliği yanlış hatırlamıyorsam Nisan ya da Mayıs aylarında gelmişti. Gösterimleri başlamıştı. Efsane bir etkinlik olmuştu. 2021 515 partisinin gözdeleri Selena, Chou ve Brody kostümleri olacak. Bu kostümlerin 10 Mayıs'ta ön tanıtımı yapılacak ama çıkış tarihi yani alınma tarihi henüz açıklanmadı. 10 Mayıs'ta tanıtımı yapılan bir serinin oyuna gelmesi 1-2 haftayı geçmez. Buradan yola çıkacak olursak partinin ne kadar yakın olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. Peki etkinlikler neler olacak? Hızlıca anlatayım sizlere. Asıl heyecan verici kısım burası. 2020 yılındaki parti kutusunda olduğu gibi etkinliğin bir hikayesi olacak ve adım adım görevleri yaparak, kilitleri açarak ödülleri toplayacağız. Ama etkinliğin görselleri ve hikayesi 2020'dekinden çok daha farklı olacak. Çok daha fazla ödül olacak. 2021 515 parti etkinliğinin 2020'deki gibi ödül takas alanı olacak ve bu alandan takas işlemi yaparak 2020'ye göre daha değerli ödüller toplayacaksınız. Ayrıca etkinliğin görevler menüsü de olacak. Partideki aktifliğinize göre birçok ödül toplayabileceksiniz. Ekranda göstermiş olduğum görsel 2020 yılına ait ama bu yılki çok daha farklı olacak. Çok daha fazla ödül olacak. Hatta şunu söylemek istiyorum. Bu alana çok sağlam bir kalıcı kostüm eklenme durumu bile söz konusu. Bu kostüm aylardır beklenen Harith kostümü olabilir. Birazdan detayını sizlere vereceğim. Tüm bunların dışında 2021 515 partisinin göz bebekleri Chou, Brody, Selena kostümlerini alabileceğimiz ücretli özel etkinliklerde partide olacak. Yani bu kostümleri direkt elmasla veya elmas ile 5x 10x çevirmeler yaparak ya da diğer çağrı etkinliklerinde olduğu gibi hani Feni için Noel çağrısı etkinliği gelmişti. Silvana Layla için Gelmişti. Yine onların mantığında 515 partisinin çağrısı etkinliği şeklinde bir etkinlikte de bazı kostümleri alabiliriz. Belki de tüm 515 parti kostümlerini aynı anda alabileceğimiz bir etkinlikte olabilir. Bu konuyla ilgili detay geldikçe muhakkak sizinle paylaşacağım. Şimdi sizin dikkatinizi daha çok çekecek bir habere gelelim. Para harcamak dışında 515 partisinde özel ödüller kazanabileceğiniz etkinlikler de olacak. Aldığım duyumlara göre Harit kahramanının bu kostümünü ve saklı heykelini ve dahi emojisini bu etkinlikten bedava alabileceğiz. Bedava verilme ihtimali var. Gerçekten bu şahane olur. Sizler bu konu hakkındaki görüşünüzü lütfen yorumda belirtin. Harit kahramanı, saklı heykeli ve emojisini bu etkinlikten bedava almak sizler için nasıl bir duygu, yorumlarınızı bekliyorum. Gelelim 2021 partisinin diğer etkinliğine. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda 515 partisine özel parti kutusu etkinliği gelecek. Bu etkinlikte ücretli çevirmeler yaparak kaçırdığınız epik ya da kolektör kostümlerini tekrar alabilme imkanınız olacak. Ama ilginizi çekecek asıl olay şu. 515 parti kutusu etkinliğinde de diğer kutu etkinliklerinde olduğu gibi ücretsiz çevirme yapma hakkınız olacak. Bu ücretsiz çevirmelerden garanti elit ya da spesyal kostüm kazanma şansınız olacak. Bunun yanında çark epik, epik ve kolektör kostümde kazanma şansınız olacak. 515 parti etkinliği ile birlikte gelecek olan diğer bir etkinliğimiz ise promosyon elmasları. Promosyon elmasları etkinliğinin nasıl geleceği ile ilgili herhangi bir detay yok ama 12 Mayıs'ta etkinlik bizimle olacak. Geçen seneki Kat Kat Krep etkinliğinde olduğu gibi promosyon elmaslarını kasabiliriz ama bununla ilgili dediğim gibi kesin haber yok. Detaylı bir bilgiye ulaşınca muhakkak sizinle paylaşacağım. Şimdi gelelim en can alıcı noktalardan bir tanesi. Birçok kişi soruyor. Abi diyor, etkinlik kısmına girdiğimde 515 hediyelik eşya bankası diye bir banka etkinliği var. Bu sürekli burada burada bir şeyler birikiyor. Bu etkinliğin amacı ne? Bu konuyla ilgili sizlere açıklama yapmak istiyorum. 515 hediyelik eşya bankasında biriktirmiş olduğunuz 515 hatıralarını kullanabileceksiniz bu etkinlikte. 2021 515 partisi ile ilgili bir kılavuza ulaştım. O kılavuzda bu etkinlikteki 515 hatıralarını takas yapıp ödül almakla ilgili bir şeylerden bahsetmişti ama oyuna nasıl gelir onu bilmiyorum. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. 515 partisinde burada biriktirmiş olduğunuz hatıraların faydasını göreceksiniz. Şimdi sizlere 515 partisinin en iyi kostümlerinin arka plan görsellerini izleteceğim. Selena, Brody, Chou peş peşe hepsini izleyeceksiniz. Sonra da haberlere kaldığımız yerden devam edeceğiz.
When you gaze into the abyss, the abyss gazes back. When you gaze into the abyss.
Fear not, for hope stands with you.
Pain is the proof that I'm still alive.
Evet arkadaşlar, arka planları izleyince kostümlerin ne kadar şahane olduğunu anlamışsınızdır. Umarım ocak söndürecek maliyette olmaz. Şimdi sırada 515 parti müzikleri var. Müziklerin hepsi birbirinden şahane. Kulaklığınızı takın ve dinleyin. Ardından sizlere çok güzel bir haberim olacak ve o haberle birlikte veda edeceğim.
Evet arkadaşlar, müzikler de bu şekildeydi. Şimdi sizlere çok önemli bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Hepinizin merakla beklediği Kagura Yıldız Üyelik kostümü birkaç gün sonra oyunumuzda olacak. Bu konuyla ilgili olarak görüşlerinize ihtiyacım var. Ben diyorum ki Kagura'nın Yıldız Üyelik kostümünü 5 aboneme çekilişle birlikte hediye edeyim. Ne diyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. 5 aboneme Kagura Yıldız Üyelik kostümü gelsin mi? Yoksa daha mı az olsun, daha mı fazla olsun? Gerçekten çok güzel bir Yıldız Üyelik kostümü. Görüşlerinizi bekliyorum. Şimdi sıra geldi vedaya. Arkadaşlar biliyorsunuz bu tarz haberleri derlemek, toplamak emek işi. Emeğin karşılığı olarak sizlerden bayağı bir like bekliyorum. Bu videonun en az 1000 like'ı hak ettiğini düşünüyorum. Lütfen siz de videoya like atarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.